Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hepinizin çok merak ettiği o meşhur motifleri çalışacağız arkadaşlar. Her yerde karşıma çıkıyor. Pinterest'te, Instagram'da yelekler, hırkalar, kazaklar, her şey yapılıyor bu modelden. Ben de sizlerle yapıp paylaşmak istedim. Modeli çıkardım. Çıkarmadan önce bu modelin iki farklı model olduğunu düşünüyordum. Ama modeli çıkarmaya çalıştığımda baktım ki ikisi aynı model. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikisi de farklı modelmiş gibi görünse de ikisi de aynı model. Evet arkadaşlar, renkleri zıt şekilde kullandığımızda farklı görünüyor. Yapımı oldukça kolay. Ben iki renkle yaptım. Elimde siyah yoktu. Genelde siyah beyaz çalışılıyor. Lacivert vardı. Lacivertle çalıştım. Lacivert ve beyaz olarak çalıştım. Şöyle tersini göstermek istiyorum. Gayet düzgün arkadaşlar. İstediğiniz gibi yeleklerinizde, hırkalarınızda, bebek battaniyelerinizde, şallarınızda kullanabilirsiniz. İstediğiniz tüm iplerle rahatlıkla örebilirsiniz. Şal yapmak istediğinizde şal ipleriyle de muhteşem olur arkadaşlar. Benim kullandığım ipler Nako'nun Kaliko ipleriyle ördüm. Kullandığım tığ numaramsa 2.50 milimlik tığ arkadaşlar. İsterseniz hemen bu güzel modelin yapımına geçelim. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bu videonun altına güzel yorumlarınızı yazarsanız beni çok mutlu etmiş olur ve bana destek olmuş olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle motifimin ortasından başlıyorum ve sihirli halkayla başlıyorum. İpimi halka haline getirdim. Birleştiği noktadan tutuyorum. Tığımı içinden geçirdim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Çektiğim zincirle birlikte toplamda 12 tane ikili trabzan yapacağım. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pardon, 9, şöyle ortayı biraz küçültelim. 10, 11 ve 12. Şöyle sihirli halkamın ipini iyice çekip ortayı küçülttüm ve ilk çektiğim zincirin şöyle tepe noktasına batırıyorum ve kaydırma yöntemiyle kapattım. İlk sıramı bu şekilde oluşturmuş oldum. Arkadaşlar ip kesmeden devam edebilirsiniz diğer ipi buraya ekleyerek, ama eğer hırka ve yelek yapacaksanız ek yerleri belli olacaktır ve hırkanızın veya yeleğinizin dışından belli olacaktır. O yüzden yürütme ile yapmayı tavsiye etmiyorum. İpi keserek yapmanızı tavsiye ediyorum ve ben kesiyorum. Zaten örerken şu artık ipleri arada yürüttüğümüz için gördüğünüz gibi tertemiz bir görüntü zaten ortaya çıkıyor. İpleri saklamamız o kadar zor değil. Evet, hemen lacivert ipime geçiyorum. İpimi bir düğüm attım. Herhangi bir trabzan tepesine batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Her bir trabzan tepesine çift batacağım. İkili trabzan yapacağım. Hemen yanındaki trabzan tepesine bakın. Arkadan ipimi yürütüyorum. Bu şekilde. 1, aynı yere batırıyorum. 2. Hemen yanındaki trabzan tepesine battım. 1, aynı yere batırıyorum. 2. Sıra sonuna kadar her bir trabzan tepesine ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz. 12 tane trabzanımız vardı. İkinci sırada 24 tane trabzanımız olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Şöyle net miyiz bakalım. 24 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra ilk çektiğim zincirin tepe noktasını battım, kaydırmayla kapattım. Bir zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum ve tekrar beyaz ipime geçiyorum.
Tekrar ipimi bir düğüm attım ve şöyle bakın. Aynı yere iki tane batmıştık. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle şaşırmayalım. Behlül'ün tüyler de burada. Bakın. Şöyle iki tane aynı yere battığımızın şöyle birincisine değil ikincisine batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Daha sonra yanındakine batıyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Bakın aynı yere batırdığımız iki tanenin tam ortası. Şu şekilde batırıyorum. Arkadan ilmeği çektim, uzattım. Bir sık iğne yaptım ve arkasındaki boş bıraktığımız trabzan tepesine bir sık iğne daha yaptım. Şimdi hemen yanındakine batıyorum. Bir sık iğne, iki tane şöyle aynı yere battığımızın tam ortasına battım. İlmeği uzattım. Bir sık iğne yaptım. Hemen arkasındaki trabzan tepesine bir, yanındakine iki. Bakın şöyle iyice şaşırmamanız için gösteriyorum. Tam şunların ortasına batıyorum. İlmeği uzattım. Çok uzatmayalım. Çok da sıkıştırmayalım. Bu şekilde hemen yanındakine battım. Bir sık iğne, ikinciye battım. Bir sık iğne. Hemen şu şekilde yukarı doğru çekip sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuma gelmek üzereyim. Yine bir, iki tane sık iğnemi yaptım. Son olarak yine iki tane trabzan arasına tam şu bölüme batıyorum. İlmeğimi yukarıya çektim ve kapattım. İlk yaptığım sık iğne tepesine battım. Kaydırmayla kapattım. Gördüğünüz gibi bu sıramı bitirmiş oldum. Bir zincir çektim. Hemen dibine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum ve bu bölümü her bir sık iğne tepesine bir tane sık iğne yaparak bitiriyorum. Burada arttırmamız yok. Her bir sık iğne tepesine birer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde.
Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. İlk yaptığım sık iğnenin tepe noktasına batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapattım ve sıramı bitirdim. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi tekrar koyu rengime geçiyorum. Yani laciverte. İpime bir düğüm attım. Ve nereden başlıyoruz? Bakın. Şurada tam tepesinden başlayacağım. Şöyle. Bakın şuradan değil de şuradan tam şöyle tepesinden başlıyorum. Kapattım. Şimdi burada benim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirim var. Sadece başlangıç için bu. Yine arkada ipimi yürüteceğim. Tığın başını iki kez doluyorum. Aynı yere batırıp 2 2 ilmek kapatarak üçlü bir trabzan yaptım. Şöyle V kutucuklar yapmış olacağız. Arada zincirim yok. İki kez doladım. 1, 2, 3. Bakın yine aynı uzattığımız sık iğnenin tepesine geldim. Ve burada üçlü trabzanımı yapıyorum. Arada 3 zincirim var. 1, 2, 3. 2 kez doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. 2 kez doladım. 1, 2, 3. sık iğne tepesine battım. Üçlü trabzan. Arada 3 zincirim var. Tekrar 3 2 kez doladım. Aynı yere batıp üçlü trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar V kutucuklarımı yapmaya devam ediyorum. 1, 2, aslında saymaya da gerek yok. Hemen şunların tepesine batırıp V'lerinizi yapabilirsiniz. Arada 3 zincir ve yine aynı yere batırarak devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Toplamda 12 tane üçgen yuvam olmuş oldu. Burada hiç zincir çekmeden son üçgen yuvamdan sonra sayıyorum. 1, 2, 3, dördüncü zincire battım. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum.
Şöyle bir bombelenme çok normal. Sizde de bombelenme olursa hiç endişelenmeyin. Şimdi öreceğimiz sıradan sonra düzelecektir. Hemen beyaz ipimi aldım. Bir düğüm attım ve şu üçgenlerin tam içine bir sık iğne yaparak bağladım ipimi. Burada 1, 2, 3 zincir çektim ve her üçgen yuvanın içine 5'er tane ikili trabzan yapacağım. İpimi arkada yürütmeyi unutmuyorum. Çektiğim zincirle beraber 5 tane ikili trabzan. 3 oldu. 4 ve 5. Tığın başını doladım. Hemen diğer yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde tüm yuvaların, üçgen yuvaların içine 5'er tane ikili trabzan yapıyoruz. Başka bir işlemimiz yok bu sıramızda. 4 oldu ve 5. Bu şekilde tüm üçgen yuvaların içine 5'er tane ikili trabzan yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Son 5 tane ikili trabzanımı yaptım. Ve ilk çektiğim zincirin şöyle tepe noktasına batırıyorum. Kaydırmayla kapattım. Bir zincir çektim. Beyaz ipimi kesiyorum ve laciverte geçiyorum. İpime bir düğüm attım. Evet, şöyle yaptığımız 5 tane ikili trabzanın üçüncüsüne batıracağım. 1, 2, üçüncüye battım ve artık köşelerimizi yapmaya başlayacağız. İpimi sabitledim. Arkada yine ipimi yürüteceğim. 1, 2, 3 zincir çektim. Ve burada köşemin ilk yarısını yapıyorum. Aynı yere battım. Aynı yere, aynı trabzan tepesine çektiğim zincirle beraber 3 tane ikili trabzan yaptım. Burada 2 zincirim var. Tığın başını doluyorum. Şu aşağıda gördüğünüz üçgenin tam ortasına batırdım. Arkadan ilmek çekiyorum. Çok uzatmıyorum, çok da sıkıştırmıyorum. Şöyle ikili trabzan yaptım. Burada 2 zincirim var.
Hemen önümdeki trabzanların üçüncüsüne battım. Sık iğne. 2 zincir. Önümdeki şu üçgen yuvanın tığın başını dolayarak battım, ilmek çektim. İkili trabzan. 2 zincir. 1 2 üçüncüye battım. Sık iğne. 2 zincir. Yine tığın başını dolayarak üçgen yuvanın tam ortasına batırıyorum. İlmek çekiyorum. İkili trabzan. Bakın, iki tane modeli bu şekilde yaptık. Üçüncü modele köşe yapacağız. 2 zincir. Tığın başını doladım. 1 2 üçüncüye 3 tane ikili trabzan. 1 2 ve 3. 2 zincir. Tekrar aynı trabzan tepesine 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde olacak. 2 zincir. Hemen bakın şuradaki üçgen yuvaya battım. Uzattım, ikili trabzan. 2 zincir. 1 2 3. trabzan tepesine sık iğne. 1 2 zincir. Tığın başını doladım. Bakın üçgenin tam ortasına batırıp ilmeği çektim. Çok sıkıştırmıyorum ve çok bol da yapmıyorum. 2 zincir. 3. trabzan tepesine sık iğne. 2 zincir ve yine üçgen yuvanın ortasına batırdım, uzattım, ikili trabzan. Bakın her iki modelde bir köşe yapıyoruz. İki model, üçüncüsü köşe. 2 zincir ve yine buraya köşe yapıyorum. Yine üçüncü trabzan tepesine 3 tane ikili trabzan, 2 zincir ve yine aynı yere 3 tane ikili trabzan.
Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın her iki modelde bir köşe yapmış olduk. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. 2 zincir ve köşemi tamamlıyorum. 1, 2 ve 3. 2 zincir. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına battım. Kaydırmayla kapattım. Şimdi burada bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi ikisinin farklı görünmesinin nedenini burada açıklamak istiyorum. Kafanızı çok karıştırmak istemedim. Tam bu bölüme geldiğimde anlatmak istedim. Arkadaşlar iki farklı zıt renkleri kullanıyoruz. Yani burada beyazla başladık. Diğerinde lacivertle başladım ama bu son bölümde bir farklılık var. Yelek yapacağız ve siyahla bitirmek istiyoruz. Lacivertle bitirmek istiyoruz. Ama biz lacivertle başladığımızda beyazla bitmiş olacak. O zaman ne yapıyoruz? Diyelim siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah. Şurada beyaza geçmiş olduk değil mi? Şimdi burada ipi koparacağız. Sonuncuyu yine siyahla öreceğiz. Şimdi şöyle kafanızı hiç karıştırmadan anlatmak istiyorum. Son iki sıra. Bakın son sıranın bir önceki sırası koyu renk. En son sırayı da koyu renkle yaptım. Ama diğerinde bakın en son sıranın bir öncekini beyazla, son sırayı bir sıra koyu renkle yaptım. Yani bu şekilde ikisi de sanki farklı modellermiş gibi görünüyor ve ikisi de koyu renkle bitiyor arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Eğer takıldığınız bir konu varsa yine yorumlarda veya Instagram'dan bana ulaşıp soru sorabilirsiniz. Umarım ki anlatabilmişimdir. Bakın koyu renkle başladığımızda sonuncu sıranın bir önceki sırasını açık renkle yapıyoruz. Eğer açık renkle başladıysak son iki sırayı da koyu renkle yapıyoruz. Şimdi ben açık renkle başladığım için ben bu sıradan sonrasında yine koyu renkle devam edeceğim. Ama eğer koyu renkle başlamış olsaydım bu sırayı açık renk, bir sonraki rengi de koyu renkle yapmak zorundaydım. Şimdi burada tekrar geriye döndüm. Şöyle bir sık iğne yaptım. Tekrar buradan başlamak için. 1, 2, 3 zincir çektim.
Burada yine köşemi yapıyorum. Bir kez doladım. Köşenin içine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrar bir kez doladım. Önce bir, sonra 2, 2, 3 tane üçlü trabzan yapmış oldum. Şöyle net miyiz? Evet. Şimdi tekrar tığın başını doluyorum. Önümdeki boşluğa bir tane üçlü trabzan. Yine aynı boşluğun içine iki tane ikili trabzan. 1, 2. Son boşluğa gelene kadar tüm boşluklara üçer tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Hemen yanındaki boşluğa geçiyorum. Arada hiç zincir yok. 1, 2, 3. Hemen yanındaki boşluğa 3 tane ikili trabzan. 2 ve 3. Yanındaki boşluğa geçiyorum. 3 tane ikili trabzan. 2 ve 3. Son boşluğa geldim. Burada 2 tane ikili trabzan. Üçüncüyü üçlü trabzan yapıyorum. Önce 1, sonra 2, 2. Daha sonra köşeye geldim. 3 tane üçlü trabzan. Önce 1, sonra 2, 2. Bir tane üçlü trabzanımı yaptım. 2 ve 3. 3 tane üçlü trabzan, 2 zincir. Tekrar aynı köşenin içine 3 tane üçlü trabzan. 2 ve 3. Yine şöyle boşluklarıma geldim. İlk boşluğa bir tane üçlü trabzan, iki tane ikili trabzan, 1, 2. Daha sonra tüm boşluklara İkili trabzan yapıyorum, 3 tane. Dikkatim dağıldı. Sanırım içeriye <laughs> çekirge girdi. <laughs> Birden ona baktım. Cam açıktı. Herhalde çekirge girdi. Kusura bakmayın, dikkatim dağıldı onu görünce havada öyle. Belki kanat sesini de duymuşsunuzdur. Uçup duruyordu. Evet. Bu şekilde devam ediyorum. Yine köşeye gelene kadar devam edeyim. Köşeyi tekrar göstermek istiyorum. Bakın son boşluğa geldim. Son boşlukta 2 tane ikili trabzan. Üçüncü trabzanım üçlü. Daha sonra 3 tane üçlü trabzan, 2 zincir, 3 tane üçlü trabzan şeklinde devam edeceğim bu son sıramı. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Yine köşemi tamamlıyorum. 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına battım, kaydırmayla kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum ve motifimi bitiriyorum. Hemen şöyle arkasını çeviriyorum. Yaptığımız sihirli halkayı herhangi bir ilmeğe tığımı batırarak düğüm atıyorum ki çözülmesin. Daha sonra ipimi saklıyorum. Gördüğünüz gibi motif inanılmaz kolay arkadaşlar. İstediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Bu ipleri de arada yürütmüştük zaten. Yürüttüğümüz ipleri saklamadan direkt kesebiliriz. Bunları zaten saklamıştık. O yüzden direkt kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkası gayet temiz görünüyor.
Yeleklerinizde o ip geçişlerini görmek istemezsiniz diye düşündüm. Ve böyle ip geçişi olmadan yapmak istedim. Evet. Şöyle şunu da gizleyelim. Sizler tabii daha ayrıntılı gizlersiniz. Ben şimdi şöyle üstün körü gizleyeceğim. Evet. Şimdi birleştirme arkadaşlar sadece trabzanla bittiği için kaydırma yöntemiyle birleştirebilirsiniz. Dikerek birleştirebilirsiniz. Zaten benim birleştirme üzerine bir videom var. O yüzden trabzanla sık iğne ile biten motiflerin birleştirilmesini göstermiyorum. Çünkü sadece birleştirme üzerine yapılmış bir videom var. Hemen bu videonun altına açıklamalar bölümüne linkini koyuyorum. Sizler o linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi ister dikerek ister kaydırma yöntemiyle yapabilirsiniz. Birleştirmesi tamamen size kalmış. Şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız güzelliğine? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.